Çok güzeldi. Hoppa. Öyle çıkamazsın Masal. Merdivenden çık. Merdivenden. Ay Masalcığım, çıkmaya mı çalışıyorsun sen?
Evet.
Ama oradan çıkamazsın, biliyorsun değil mi? Kayarsın.
Büyükler için mi?
Hayır, orası küçükler için ama o şekilde çıkamazsın. Yine mi kaydın?
Bak o doruklarla düştü.
Ay, düşebilir oradan. Çok tehlikeli işler yapıyorlar.
Evet.
Kırılır tabii. Tehlikeli.
Evet, ben de Artemis'e gidiyoruz. Ben de.
Hadi Masal.
Ha, o var.
Tamam, bir şey olmaz, kay. Bekle, kardeş kaysın, bekle Emirhan. Emirhan hemen kayma, bekle. Şimdi kay. Şimdi tamam, kay. Emirhan kay hadi sen de buradan. Bekle. Ay. Bekle Emirhan, tamam mı? Bekle, şimdi kay.
Çok acıdı. Ya, çok acıdı.
Niye?